Şimdi bizler müminler olarak derdimiz, gayemiz Rabbimizi razı edip Rabbimizin rızasına ulaşıp cennetine varis olabilmek, mükafat olan cennete ulaşmak. Fakat yani baktığımız zaman hem Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislere hem de ondan sonraki nesillerin bize aktarmış olduğu bu amel mücadelesine baktığımızda cennet hiç de kolay bir şey değil. Onun için alimler demişler ki fel cennetu sil'atun galiyetun, yani cennet pahalı bir metadır. Bedeli pahalıdır. Ve demişler ki yine la yukafi'uha amel. La yukafi'uha amel, yani karşılığı çok önemli bir ve büyük ecirler olan, büyük mükafatlar olan, büyük nimetler olan bir yer olduğu için amelle girilecek bir yer değil. Yani ben namazlarımı kıldım, zekatımı verdim, Rabbimin benden istediğini yerine getirdim, amellerimin karşılığı cennete giriyorum. Amelle Rabbimizin hazırlamış olduğu bu cennete karşılık olarak girilmez. Ancak cennete Allah'ın rahmetiyle girilir. Allah'ın merhametiyle girilir. 7/24, 365 gün ve gecesinde ömrümüz boyunca kendi algımızla bir ibadet ortaya koymuş olsak, hiç de taviz vermeden devam etmiş olsak ve sonucunda beni ibadetlerimle, kulluğumla hesaba çekin desek Allah muhafaza, Allah'ın rahmeti olmadan bir yere ulaşamayız.